Evet, Geziname izleyicileri, Sakız Adası gezimiz devam ediyor. Şu an Sakız Adası'nın evleriyle meşhur Pirgi bölgesindeyiz. Burası çok keyifli gerçekten. Bakın böyle evlerin hem balkonlarında hem de duvarlarında kazımayla yapılmış olan eserler var. Gerçekten Pirgi çok keyifli bir Ege köyü, Ege kasabası. İnsanlar size sevecenlikle merhaba diyor, el sallıyor. Biraz önce bir hanımefendiyi de gördük. Gelin ve görün mutlaka. Ve buraları turla da gezebileceğiniz gibi araç kiralayarak da gezebilirsiniz. Dünyanın en ünlü iki tane armatörü de Sakız Adalıymış. Gelin ve bu keyifli alanları siz de gezin. Burada satış yerleri de var. Hediyelik eşya. Burası da dar bir sokak. Böyle çeşmeler her yerde.
Ama içine girelim, devam edelim diyorsanız kafe her yerde diyoruz. Bu eski yapılar daha çok ilgimizi çekti.
Mutlaka gelin ve görün. Sevgiler.